Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvanlarımızla beraberiz. Şimdi yem videosu falan çekeceğiz. Sağımlarını yapacağız. Önlerine yemlerini vereceğiz. Öyle bir konuşma tarzında bir video olacak. Öyle geldim, bir iki gündür şurada bir suluk var arkadaşlar, akıtıyordu. Şimdi buradaki dilini değiştim. Dipleri ıslanıyordu. Şöyle göstereyim. Bunu değiştim. Şu dibinden contadan sıyırıyordu. Onu değiştim. Bir de bu sulukları değişeceğim arkadaşlar. Yani seneye Allah izin verirse değişeceğim bu sulukları. Bu sene bir de şey yapalım. Çünkü dertleri bitmiyor arkadaşlar. Hem çok su şey yapıyorlar. Bazen bakın böyle yemlikler ıslanıyor. Normalde kimisi içe dönüktü. Su içerken yemliğin içi hep su oluyordu. Öyle olunca da hiç güzel olmuyor arkadaşlar. Yani yemlik su olunca hayvanlar hem zamanla koku oluyor hem de ıslandığında çok yemiyordu. Dibinde tortu gibi kalıyordu. Ahır yapacak arkadaşlar da buna dikkat etsin. Eğer şey olursa yemliğe değil de bu tarafa doğru verirsin. Ha, kimi diyecek altı ıslanıyor. Altı ıslansın arkadaşlar, o kadar ıslanmaz. Mesela bakın oralar kuru. Eğer suluğunuz güzelse altı ıslanmaz. Sulukta bitiyor iş. Şöyle tut bakayım Afan Ertuğrul. Güzel sağlam tut ama. Oynatma çok. Heh, güzel çek. Heh, aferin. Güzel çek öyle. Kendini de anlat Afan Ertuğrul.
He?
Kendini de anlat.
Dünkü videoda anlatmıştım.
Belki yeni gelenler tanımaz.
Oh. Diğer videoyu izlerler ki.
Arkadaşlar akşamları gerçekten çok soğuk oluyor.
Evet.
Yani hiçbir şey tutulmuyor. Akşamları inanılmaz derecede soğuk oluyor. Şuraya da üstten de poşeti koyacağız.
Allah.
Şöyle.
Dedem yapmıştı zaten.
Deden yapmıştı, kaçırıyordu gene. Değiştim ben onu. Babam gelmiş zaten ahırlar hayvanların ahırını falan çekmiş.
Hoş bıcı bıcı. <laughs> Bıcı bıcı diyorum.
Tamam. Daha ıslanmaz atları. Öyle gel Afan Ertuğrul. Ama sallamadan, hayvanları göstererek havadan gel öyle. Heh, havadan tutarak gel.
Bana ne?
Ani hareket yapma.
Allah zamanları düştü.
Gel.
Ekranı biraz işte. Saman oldu ama temizledim. Ah.
Tamam, bana doğru çevir. Bak yanlış video çekiyorsun hep. Bak Ömer daha güzel çekiyordu. Ömer hiç oynatmıyordu.
Samet amca bu 7 yaşında falandı değil mi? Benim inek kaç yaşındaydı?
Ver onu, ver onu.
Şu yaramaz olan inek kaç yaşındaydı? Kız olan çok en yaramaz var mı kaynak?
Arkadaşlar az bir şey altlarında var. Zaten babam çekmiş altlarını. Güzel bir şekilde de temizleyeceğim.
Ama yani biraz daha bakın.
Hem de bir yem videosu çekeceğiz. Bakalım.
Evet. Kuş. Hoş. Yapacağım. Oo. Buralar tamamen temizlendi.
Arkadaşlar şimdi bu tarafı çekip atacaktım.
Bok var burada, bok.
Arkadaş rulos balya getirmiş arkadaşlar. Şimdi onu da çekeceğim. Gelmiş herhalde. Şöyle geliyorum dedi. Rulo çayır arkadaşlar. İçinde trikale falan var. Normal çayır var. Top olarak buraya indireceğiz onları. Zaten videoyu da açacağım birazdan. Şöyle o gelene kadar da tosunların altlarını çekeyim atayım. Şöyle.
<laughs> Bu cinin götüne vurdu. Şimdi sıra sol tarafta. En sonda sol tarafı temizliyorum. Yani sol taraftaki ineklerin bokunu çekeceğim. Buzlarına çekiyorum. Çok o kadar ufak ki. Şurada. Oo. Oo.
Aa, ne gelecek ya. Oh, koklar. Kokular.
Çayırın geldiği iyi oldu şimdi. Bu akşam kölününü çayır sılajla karıştırıp vereceğiz. Bakalım. Bir gelsin bakalım nasılmış. Tam ona üstüne geldi zaten.
Kalırsan geçecek mi? İnek tavşanlar daha hızlı. Bak, koş. Sağa geç lan. Sağa geç. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Koş. Neyini söyleyeyim? Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Geç. Sağ.
Arkadaşlar geldi rulo. Şöyle bunu da şöyle sabitleyeyim. Şuradan geliyor. Ay. Arkadaşlar şöyle aldık.
Samanlar geldi.
Rulo şeklinde aldık. Saman bu. Bu arpa samanı.
Arka tarafta da var.
Bu da yem bezeli, trikadere falan karışık.
3 tane.
Öyle. Bakın zaten var içinde şey de var. Bezelyeli şeyli. Bunları şimdi karıp atacağız bakalım. Şunu gerçi bunun içinde var mı saman ya? Hiç bakmadım ha. Az bir şey varmış. Az bir şey varmış. Neyse şuradan doldurayım içini, karıştırsın. Arkadaş dedi bundan, bu getiren benim arkadaşım zaten makinacı. Böyle vereyim sana dedi. Bundansa dedi. Ama böyle de bilmiyorum ki. Bakacağız şimdi.
Kedi ne ara buraya geldi be?
Şöyle. Şuraya koyalım.
Arka tarafta da 3 tane saman var. Ne?
Deneyelim. Tamam. Bucu değil ya.
Şimdi çık buradan. Ya bir şey yap.
Oh. Gel bakayım. Aa, Bucu da geldi. Kızlar arkadaşın geldi. Ay anam. Abi.
Arkadaşlar bir taraftan sağlıyor, bir taraftan da buradan beri çek. Ha, çek.
Buradan bok çekiliyor.
Ha, çek, çek onu. Çek kanalı hadi.
Gidiyorum zaten. Oh.
Çek hadi, çek çek çek. Şimdi hayvanlarımızı sağması az kaldı zaten. Bu alanı getirdiği arkadaşın şeyden karıştırdım.
Bok çekiyorum.
Hem o yem bezelyesi dediği şeyi karıştırdım. Hem de normal samanı vardı. Onu karıştırdım. Bakacağız yarın önünde kalacak mı? Yarın da dönüşleri ben sağlarım. İneklerimiz tamam. Tosunlara devam et Ensar. Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar bu saman bildiğiniz arpa samanı. Böyle top gibi sarmışlar. Bu da bu yem bezelyesi diyorlar. Hatta bakın bezelye şeyini de bulayım. Bakın şurada bezelye parçaları var. Görüyor musunuz? Kabukları falan. Yani bakacağız. Saman yerine bunu ver diyor bana. Hem bunu hem bunu. Onunla istiflemeyle uğraşma diyor. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi zaten karılıyor. Şöyle açık alanda da göstereyim karılmış halini. Şöyle biraz inceleyelim. Şöyle inceleyelim. Güzele benziyor arkadaşlar. Hayvanlarda eğer yerse sabahına güzel bir şekilde. Sılaj da karıştırdım zaten. Bakın aralarında zaten mısır falan da var. Güzel bir yem çeşidine benziyor.
Ananı.
Sonra bunlardan alıp alıp vereceğiz inşallah.
Oh.
Şimdi ben şuraları süpüreceğim. Affan gel benim video çek gel.
Tamamdır. Hadi basma ha.
Şuraları temizleyeyim çünkü yarın tavuklar burayı darma duman eder. Sondaki iki mi kaldı? Sondakiler mi kaldı? Aşağıdakilere de atarsın. 1,5 kova. Şimdi şunu şöyle koyayım.
Arkadaşlar bu sene şöyle düşünüyorum. Sezona çıktığımız zaman Allah izin verirse tamamını saman değil de yonca almayı düşünüyorum. Yarısını. Yani atıyorum sezonda ben 500, 400-500 balya saman alacağım. 400-500 de yonca alacağım. İkisini karıştırarak sılajdan öyle vermeyi planlıyorum. Bakalım işte bunu deneyeceğiz. Çünkü aslında hayvanda ben şu çok çeşitliliğe karşıyım. Eğer hani tabii yem maliyetlerini düşürebilirsiniz yonca kullanırsanız. Şöyle karşıyım. Saman ve sılajla da zaten hayvanınızın hem sütünü hem de etini geliştirebiliyorsunuz. Bu açık ara yani şeydir. Saman zaten altın kural. Buna da sılajı eklediğinizde zaten bir de fabrikasyon yem aldığınız mı zaten hayvanlarınızı böyle de bakabilirsiniz. Yeni başlayacak hayvanlara arkadaşlara da tavsiyemdir. Yani çok çeşitli yaptığınız zaman yoncaydı, arpası, buğdayıydı falan girdiğiniz zaman arkadaşlar bunlar büyük bir maliyet. Yani atıyorum yoncada saman sılaj yediğinde bu hayvan 20 kilo verecekse yoncada 25 kilo verir. Yani 5 kilo çok fazla bir şey. Ha belki hayvanın et konusunda belki şeyi gelişir. Bunlar, yani maliyet açısından bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ha ben yonca kullanmayın demiyorum, yanlış da anlamayın. Ama ne kadar çok çeşitlilik o kadar çok masraf demek. Yonca da bugün çok pahalı yani 270-280 lira balyasını diyorlar şu anda. Dur oğlum dur, bir sağalsın hayvanlar dur.
Boku çekiyor boku. Abi çıkmıyor. Kürek çıkıyor. Abi bu adam oldu. Bu kadar bok çevirdi. Babaannem de izleyecek. Anne çekeyim mi?
Ne kokacak? Bak elinin üstüne.
Bok kokuyor.
Ne kokacaktı? Tamam.
Bok kokuyor.
Ne kokacaktı? Bok kokacaktı adam.
İneğin götünün dibindeyiz.
Sus bak, video çekiyorum, çok terbiyesiz.
Aha. Anne.
Çık şuradan. Bak arkamda değil. Arkamda şey.
Anne.
Ya Samet abi işler böyle.
Oğlum.
Aşağıdakilere verdin mi?
En zor iyi.
Ensar orada telefonu alsana eline.
Ama
Bak orada.
Yıkayacak mı?
Video açık ha. Kapatma.
sen ciddi olamazsın.
Tamam, hayır hayır hayır, onu alıp ne yapacaksın? Ne yapacaksın onu alıp?
Diğerini takar.
Hayır, diğerini takmayacağız. Şöyle şuraları çek. Ben sana dedim ki altlarını çek. Sen yok, ben sana düşük puan veriyorum.
Ha, kız olanları mı yapacağım? Ananı.
İki defa ağzında ananı ananı ha ananı ha. Ha.
Erkek. Erkek. Erkek.
Samet.
Çekmazsa da güzel bir şekilde çekelim altlarını ki suyunu alsın.
Erkek.
Ya süpürge kullansana ya.
Erkek.
Ne süpürgesi oğlum?
Kız.
Ne süpürgesi ha?
Erkek.
Ben süpürgeden başka bir şey kullandığımı görüyor musun ahırda?
Sen dingilsin oğlum.
Bana.
Ha ben dingili. Bir daha.
Arkadaşlar yarın 2 ATV bir de benim cross ormana çıkacağız. Çamurlu yollarda böyle güzel yerlerden geçeceğiz. Dağ bayır. Çok eğlenceli içerik geliyor. Mangalımızı falan alacağız. Güzel şekilde ateş yakacağız. Geceye kalacağız. Yani çok aksiyon dolu bir macera yaşayacağız yarın.
Ben de geleyim.
Şimdi bu videoyu belki bugün atamam.
Yarın da video çekeceğim.
Yani yarın çok muhteşem bir aksiyon videosu geliyor. Yani kaçırmayın. Cross 7 2 ATV ormanda güzel bir maceralı bir video çekeceğiz. Sakın kaçırmayın. Bu videonun ertesi günü. Ne zaman atarsam bunu zaten.
Ön mü kaldıracağım?
Abi.
Yok, ben o zaman inerim.
Samet abi.
Ha.
Dün gittik okulun kapısına. Cross'la seni.
Aha.
Rıdvan amme verdi motoru ya. Kafayı bir dikti havaya.
Aha.
Güzel kaldırıyor kafayı ha. İkinci vites kaldırıyor. Bir de ben arkadayım ya.
Samet amca sen bence ön kaldırma ya. Ön kaldırma. Korkarım valla.
Sen yarın bir yere işin yok. Seni götürmem için arkama bağlamam lazım.
Bana bak. Yarın sucukları bana kilitleyeceğiniz herhalde. Biliyorum Selim abinin işi var.
Anne. Çekil o.
Arkadaş. O kadar hayvan yapıyorum. Bir gelen kişi yok yanıma arkadaş.
Bak ne güzel oldu, görüyor musun? Bak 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 bak. Bak.
Bakıyoruz ya lan.
Sen ne taşıyorsun oradan?
Şakaşamıyor. Geziyorum.
Arkadaşlar elim şu anlık çok iyi. Zaten o yüzden ahırları yapıyorum zaten. Ama bu ay sonu maalesef ameliyat olacağız. Kaçarı yok. Arkadaşlar beslemede çok dikkat edin. Hem süt, oğlum çok yakınlaştırma. Niye mal gibi yapıyorsun?
5'te şu an lan.
Aha.
Bire al onu. Bire al. Hayvanlarınıza mutlaka tuz falan verin. Hem boğaya gelmesini hem de süt ve et lezzetinde çok fark yaratırsınız. Yani şöyle gel hayvanları önlerinden çekelim. Ha lan daha yem vermedik bunlara.
Senin salaklığın. Bende sıkıntı yok.
O video kapandı mı arkadaşlar Ensar'a yedireceğim o telefonu bu arada.
Yürü ya.
Tamam neyse şimdi şey yapalım, kapat, yemlerini verelim. Arkadaşlar hayvanlarımızın her şeyi şey oldu. Şimdi altlarını da serdik zaten. İstirahata çek bırakacağız hayvanları. Yemleri verildi. Altları çekildi. Güzel şekilde sağaldı. Hem o tarafı çek. Bu taraf kurbanlık zaten biliyorsunuz. Buradan ötesi kurbanlık. En baştan göster böyle.
Ama şu kurbanlık değil.
Bu tarafta anaçlık ineklerimiz. Arkadaşlar dediğim gibi sade saman ve sılajla da bu işi yapabilirsiniz. Ne kadar teferruata girerseniz o kadar çok masraf çıkar. Ha tabii hayvanlarınız daha çabuk büyüyebilir yonca aldı. Ona bir lafımız yok. Ama sadece bu iş saman, sılaj ve fabrikasyon yemle de olur. Çok çatallandırmaya gerek yok. Yeni yapacak arkadaşlar bunlara dikkat etsin. Arkadaşlar dediğim gibi yarın güzel bir cross ve ATV videoları var. Yarın 2 ATV bir cross ormana çıkacağız. Kamp yapacağız, ızgara yapacağız. Ateş falan yakacağız. Güzel çamurlu.
ATV'ye binerim ben.
Güzel çamurlu orman yolları. Bakalım güzel macera dolu bir yollar olacak.
Evet, ön kaldıracağım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olun lütfen. Bildirimleri açın. Bir de beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir de altta hype puanı çıkıyor. Ona da puan verirseniz videolarımız üst sıralarda olur. Bir de arkadaşlar videoları paylaşın yani. Ya arkadaşlarınızla, eşinizle, dostunuzla veya sayfalarda falan daha çok içeriğe ulaşalım. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.